Manyak karşınızda arkadaşlar, video geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, like atmayı, çan işaretine tıklayıp tümünü açmayı, çan işaretine tıklayıp tümünü açarsanız videolarımızı anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi yanımda Ecrin ve Serap var. Hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün benim ismim Ecrin, karakterim Şeytan. Gördüğünüz gibi.
Merhaba arkadaşlar, benim ismim Serap. Karakterim Mavi.
<laughs> Arkadaşlar bugün e, kale savaşları bildiğiniz yapacağız.
Evet ve o şu kutuya basınca
E, demir, demir, elmas, altın var arkadaşlar. Şimdi göstereceğiz. Şimdi ilk kim basacak?
Serap bassın.
Tamam.
Serap ilk sen bas, sonra Ecrin bassın, en son ben basacağım. Serap bas.
Serap'a elmas çıktı arkadaşlar.
Serap elmas al elmasını. Al elmasını.
Aldım.
Hepsini al, hepsini.
Şimdi ben basıyorum. Bastım. Baba bu ne be? Dur Serap, içindekileri al, içindekileri al.
Ha tamam.
Hepsini al, hepsini.
Hepsini al içindekileri.
Aldım Serap. Aldım.
Aldım.
Şimdi ben basıyorum. Bana altın çıktı. Ecrin'e de demir kalıyor. Sen Ecrin içindeki demiri alabilirsin. Basmana gerek yok.
Hı hı.
<gasps> Altın çıktı arkadaşlar.
Yo, iki tane iki altmış dörtlük altın olduğu için sen demir al. İçinde demir var, onu al. Şimdi.
Bir tane
Arkadaşlar bana demir çıktı. Hiç sevmediğim.
Şimdi bakın.
Ben ev zenginiz yapacağım.
Bakın.
Herkes kare yapacak arkadaşlar. Ve savaşacak.
Evet.
Ama biraz ileriye.
Ben bakın şimdi. Ben buraya yapıyorum. Ece sen sağa yap, Serap sen e, önüme yap.
Miraç. Ben şuraya yaptım arkadaşlar.
Önüme yap.
Hadi başlayalım.
Önüme yap.
Tamam.
üç, iki, bir. Arkadaşlar bu arada hepimizin altı dakikası olacak. Başlayalım.
Evet.
Ben şöyle uçmak istiyorum.
Başlayalım. Arkadaşlar bu videomuzu bol bol like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar hemen geliyoruz. Arkadaşlar bir aksilikten sonra hemen geliyoruz. Arkadaşlar durun, ben hemen geliyorum. Arkadaşlar e, yapmaya devam ediyorum.
Evet arkadaşlar, herkesin kalesi var. E, dayı seninki e, elmas mı? Altın mı?
Benimki altın altın.
El Serap'ınki de şey.
Elma.
Demir demir. Serap'ınki. Yok e, Serap'ınki
Elmas.
Benimki demir.
elmas, seninki demir Ecin. Çok büyük yapma, hepimizin altı dakikası var.
Miraç isteyen şey yapabilir değil mi havuz?
Yok gerek yok, kale kale kale, evet.
Kale havuz olmaz Serap.
Doğru, hiç unutmuşum.
Bir de hepimizin altı dakikası var, haberiniz olsun yani.
E,
Ona
Evet.
evet ben altı dakika e, yani kurdum.
göre ona göre. Ecin kocaman yaparsan yani.
Ben de kurdum.
Kocaman yaparsan yetmeyebilir. Bir de hepimiz savaşacağız birbirimize. Serap ne yapacağız ya?
Olmaz mı?
Yok o zaman kalelerimizin bir anlamı kalmaz. Beraber birbirimize savaşacağız.
Ama bir şey diyeceğim.
Ama ölürsek eşyalarımız nasıl gider?
Birbirinizin evine giremiyoruz arkadaşlar. Yani kalesine.
Girebiliyoruz aslında Ecin bak.
Ay giremiyoruz.
Hepimiz bir yatak koyacağız.
Sadece bak.
Arkadaşlar bir saniye ben geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Arkadaşlar kararımızı değiştirdik. Birbirimizin kalesine sağlayacağız.
Evet.
Evet arkadaşlar, kalemizin içindeki e, Yatağı kırırsak.
Duvarlar da şey Miraç, e, duvarlar şey olacak. E, duvarlar cam olmayacak.
Aynen.
E, bizim e, hepimizin kendi bloğu var.
Yani arkadaşlar orta çağdaki gibi düşüneceğiz.
Blokta yapıyoruz.
Hani orta çağda cam falan icat edilmemişti ya.
Evet. Aynen. E, bir de şey o çıkılabilirler de değil tahta.
Kocaman kapıları falan vardı.
Tahta merdiven koyuyoruz değil mi?
Ya herkes istediği gibi yapabilir. İçine, içini bence yapmayın.
Hı hı.
Çünkü altı dakikanızı boşuna harcamış olursunuz.
Yes.
Yes, evet.
Yerlerine toprak mı kalsın? Yoksa düzelt yapalım.
Yap, e, zaman kazanmak istiyorsanız yapmayın ama size kalmış bir şey.
Ben de yapmayalım Ecrin.
Size kalmış. Ben kocaman bir de kapı yapayım şöyle.
Oha, o kadar.
Arkadaşlar hemen geliyoruz. Arkadaşlar geldik. Ee, arkadaşlar bir karara vardık üçümüz. Ee,
Evet.
Hı hı.
Bize altı dakika yetmediği için sekiz dakika yapacağız.
sek Evet. Evet sekiz dakika yapacağız. sekiz dakika sekiz
Serap nasıl bir yer? Serap'ınki çok büyük olmadığında sence?
ben bence de.
E, Serap biraz küçülse.
Ama da ama
Serap zamanın yetmeyebilir, haberin olsun. Yatak koymalık falan yer yapman lazım.
Yes.
Mesela ok sıkmalık yer yapman lazım. Hepimizin arkadaşlar.
Evet çünkü kale üst katı yapıp kale yapacağız. Orada.
Arkadaşlar bu arada e, sekiz sekiz dakikadan sonra şey yapacağız arkadaşlar.
Orada ok atma yeri yapacağız yani. Oraya gibi.
E, hepimiz hepimiz altın altın set işte elmas set giyecek arkadaşlar.
Savaşacak. iki dakika savaşacak.
Arkadaşlar hepimiz altın set giyeceğiz ve al, elmas kılıç, altın set diyorum. Elmas set giyeceğiz. Ondan sonra elmas kılıcımız olacak ve elmas oklarımız olacak ve böylece birbirimize savaşabileceğiz.
Bu videoya yüz bin şey milyon abone gelirse
Evet, her zaman siz çok beğenilenlere her gün
Benim çok fazla değil mi?
olabildiği kadar artık bir şeyler yapın.
istediğiniz kadar bir şey video çekebiliriz.
Tümünü açarsanız yeni videomuza haberiniz olabilir.
Evet.
Hı hı.
O bildirimlere o uçan işareti var ya arkadaşlar. Ecin on diyor.
Evet.
Evet.
Yeni videolarımız daha mükemmel olacak.
Ben hızlıca yapacağım. Evet arkadaşlar.
Yeni videolarımız.
yirmi, yirmi video planladık.
Belki belki Minecraft'tan sonra farklı videolar da çekebiliriz.
Evet. Şu an biz S-Craft'ta mı çekiyoruz?
Ay birisi benimkini kırdı.
Evet.
Evet, S-Craft'ta çekiyoruz. Şu an şuradakilerin hepsi S-Craft'ta.
Bu arada arkadaşlar.
Dayı tahta mı yapalım, demir mi yapalım?
Neyi?
Şey kapıyı.
Kapıyı tahta yapalım yoksa kıramayız.
Yes.
Ya da farklı farklı taht.
Kırmak olmasın, kapıyı doğru düzgün açın.
<laughs> Serap sanki komşu gibi geleceğiz ya.
Arkadaşlar birbirimizin yatağını kırmaya çalışacağız. Ama kırabilir miyiz bilmiyorum.
Evet. Saldıran kişinin, saldıran kişinin bir hakkı olacak.
Ama Survivor olacak değil mi?
Tabii ki Serap.
Evet, Survival'da yapacağız. Herkes kendine e, eş, elmas,
Edin ne yapıyorsun orada?
Herkes kendini savunsun.
elmas, elmas tane zırh giriyor takım olarak. Sonra da kılıç alıyor elmas. Sonra öyle yapıyoruz işte.
Ok ve yay alıyoruz.
Ok
Ok veya alıyoruz ve
Belki elmas kazma veya elmas balta falan
veya da evet.
ona
Ben kapımı yapayım.
alabilirsiniz.
ihtiyacımıza ihtiyacımız yok bence.
Aşağı inip.
Tamam, almak isteyen alabilir. Sıkıntı değil.
Evin etrafı fena dağıtmışsın.
Evet, şu an biz yapıyoruz.
En, bence en eğlenceli kısmı savaşma kısmı olacak.
Hı hı.
Evet. Bakın çok heyecanlı olacak hatta.
Süremiz dar, süremiz daralıyor.
Kesinlikle bu videomuzu izlemelisiniz. Çok heyecanlanacaksınız.
Süremiz daralıyor, haberiniz olsun.
Evet.
Kaç dakikamız kaldı?
Ben daha tavanı yapıyorum.
Hı.
Dayı sen neyi yapıyorsun?
Ben daha kapıyı yapıyorum.
Kalelerde normalde tavan olmaz ama
Ben başka bir şey yapıyorum.
taktik falan da uygulayabilirsiniz yani.
Şöyle ben yukarıyı yapacağım.
Ben pencere, ben bir tane e, balkon yapacağım.
Genç bahçe
Balkondan da ok veya sıkacağım.
Nasıl yani? Sen duvarları mı yapıyorsun?
Böyle kalelerin kulesi oluyor ya.
Nasıl ediyorsun ya sen? Anlamadım.
Yani göreceksin sen savaşırken ya.
Evet.
Bilmiyorum yani. Nasıl yapabilirsen artık sana bağlı bu.
Herkes herkes bence ayağını denk alsın.
Yes.
Evet.
Şu, çünkü arkadaşlar bu videomuz bu videomuz çok heyecanlı.
Ben bence Serap kaybedebilir.
Kesinlikle izlemelisiniz.
Önemli.
Ama evi yetiştirmeyen ama ceza yiyecek yine.
En aslında yeme ye, ya zaten yemesine gerek yok Serap. Zaten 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 e, açık bir yere kalırsa zaten oradan girip direkt yatağını kırabilirsin.
Yani onun şeysi kaldı sorunu.
Ben bir tane açık yer yapacağım ya.
Serap içini de yapabilirsin.
Sen bilirsin.
İçine içini böyle kapatabilirsin. Daha iyi olabilir.
Süremiz daralıyor arkadaşlar gittikçe.
Kaç dakikamız kaldı?
üç dakika.
Miraç.
üç dakika falan.
Üç dakikaya benim duvarlarım yetmez.
Arkadaşlar ben e, videoyu durdurup biraz yaparız. Değil o.
Hı hı.
Evet, biraz yapmamız lazım çünkü arkadaşlar videomuz e, bu kadar zamanı kaldırmıyor.
sekiz dakika birazdan dolacak.
on dakika dedik, on dakika olmuyor.
Evet.
Biz de bilmiyorum neden.
Evet, öyle yaparsak.
Bizimki değil hesaptan.
Belki savaşmamız bile uzun sürebilir.
Evet, savaşmamız bile uzun sürdüğü için kurallara uymamız lazım. Hatta durdurup bile bir kısmını yapabiliriz.
Evet arkadaşlar.
Öyle bir riskimiz var.
Arkadaşlar sekiz dakikamız oldu aslında ama biz biraz yapıp geri döneceğiz.
Yes.
Hepinize arkadaşlar, arkadaşlar geri döndük uzun bir aradan sonra arkadaşlar. Ejin de Serap da burada. Arkadaşlar dur dur.
İlk ben çekeyim mi kurayı?
Arkadaşlar hepimiz yerlerimizi yaptık. Hepimiz yataklarımızı koyduk. Ondan sonra arkadaşlar mesela Ejin basacak. Ejin basacak. Ondan sonra arkadaşlar mesela Serap, Serap'a da mesela Ejin bastığında Ejin bastığında elmas çıkarsa, Serap'ta da elmas çıkarsa ikisi savaşacak.
Evin evinde örümcek var.
Böyle olacak. Ejin ilk bas.
Ben basıyorum.
Bas. Ejin elmas çıktı.
Elmas çıktı.
Serap sen bas. Serap aldı, boş ver.
Serap benim elmasımı aldı.
Boş ver.
Tamam.
Ejin Serap bas. Serap'a da Serap'a demir çıktı. Tamam, şimdi ben basıyorum. Çekilin.
Çık.
Çekilin. Çekil. Çekil çekil Serap. Serap çekil.
Serap'la ben savaşacağım.
Yok yok, aynısı olduğun zaman. Şimdi ben basayım. Ne çıktı?
Elmas.
Aa, Ejin'le ben savaşıyorum.
Hayır ya.
Ejin. Arkadaşlar şimdi eşyalarımızı alıp şimdi eşyalarımızı alıp geri dönüyoruz.
Gelin
Evet.
Arkadaşlar şimdi Ejin'in yerine ben savaşıyorum. Arkadaşlar hemen geliyorum.
Sen yerime. Ya bir yere.
Arkadaşlar hemen geldik. Şimdi Ejin'e ben saldıracağım. Ejin geliyorum, hazır mısın?
Hazırım.
Hop geliyorum.
Son iki, üç.
Gel buraya. Yanındayım. Selam Ejin. Şimdi sana savaşacağım.
Nasıl yani?
Arkana bak.
Ben sana vururum lan.
Sen Ejin geber. Geber geber. Aşağı attı beni. Yanına geleceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sıcak bakın. Şuradan yanıyor. Ben şu an altın elma yediğim için yanmıyorum. Arkadaşlar ilk ben Ejin'e saldırı yapacağım. Ondan sonra Ejin bana saldırı yapacak değil mi Ejin?
Evet arkadaşlar.
Serap da bizi izleyecek. Sonra, sonra kazanan Serap'la savaşacak. Gel lan buraya.
Sen gel lan buraya.
Oh. Hayır, yatağını kırmam lazım. Yatağın nerede senin?
Seni ilgilendiren bir şey.
Seni atacağım aşağı. Git lan aşağı.
Hayır dayı. Nasıl gireceğim ben?
Benim evimin çatısından.
Dayı yapma.
Şimdi ve yatağın nerede senin ya?
Kesin sen yakalanacağım. Aa, işte yakalandım.
Ejin yatağın nerede? Ejin senin yatağın nerede?
Yine.
Yatağın nerede? Ejin söylemen lazım, yatağın yok.
Yürüyemem.
Ona ne Ejin söylemen lazım, yatağın yok.
Yatağım.
Evet. Yok yatağın lan. Yok.
Benim yatağım niye yok?
Yok.
Ben şeyin içine koydum.
Koymadım. Nereye koydun?
Adı neydi?
Nereye, kutunun içine mi?
Sus, bir yere söyleyeyim. Söyleyeyim.
S- söylesene bana, ne söylemen lazım.
Şeyde o kulenin içinde. Sen bir şey bitti, senin işi bitti, senin işi bitti.
Aa dur dur dur, bir saniye bir saniye bir saniye. Allah. Kılıcım gitti.
Miraç dayı Serap söyle, ben de giderim.
Ben duymadım vallahi. Vallahi duymadım. Vallahi duymadım. Geber ulan. Bu arada kayıttayız Ecim. Seni keseceğim. Keseceğim, keseceğim seni. Seni öldürürsem bir daha doğabilirsin çünkü yatağım var.
Evet.
Oo, ama eşyalarını alabilirim. O var.
E dayı dur reklam.
Arkadaşlar hemen geliyoruz.
Ben de
Arkadaşlar şimdi Ecim'in yerine bulmaya çalışacağım Ecim'in yatağını. Ecim nerede yatağın? Kuleye çıktım, yok.
bulamadı.
Allah söyleme nerede ya? Bak düşersin öyle.
İşin içinde ya. Orada o da yok mu? Bir yere ya.
<laughs> Ecim sinirlendi.
Arkadaş. Dur dur.
Ya Ecim kırmam lazım o zaman, olmaz.
Ezme olmaz.
Arkadaşlar şimdi Ecim bana benim yerime saldıracak. Ecim'in yerini kırdım.
Ya gözümün önünde ne görüyor?
Serap çekilmen lazım Serap. Ecim gel. Hadi seni öldürürüm ha. Git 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 git. Evet. Ecim geber lan.
Geber.
Sen geber lan.
Sen geber, sen geber.
Altın elma lan. Oh.
Ya dur dur.
Ecrin!
Bir çok vurma.
Ben öldüm doğru.
Savunacağım. Ecrin yatağımı kıramazsın.
Ya ben artık ne zaman kimin evinde savaşacağım?
Serap kim yenerse şimdi.
Kimseye bir şey gelmedi.
Savaşıyoruz şu an ya. Sus bir.
Sen de şuraya. Yendi.
Arkadaşlar yendim. Ama şimdi Ecrin bizi izleyecek Serap'la kapışmamızı. Serap'ı çiğ çiğ yiyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar. Ee, şimdi.
Serap oyundan çıktığı için ben Serap'ın yerine savaşacağım.
Evet şimdi Ecrin'in yerine ilk ben saldıracağım. Sonra o bana saldıracak. Geleyim mi? Hazır mısın?
Serap'ın şarjı bitti. Evet gel.
Hop.
Ama ben yok atım, ben okum yok.
Tamam geliyorum. Hop. Gel lan buraya. Lan köpek. Geri bas lan. Aa! Aşağı düştüm. Şimdi geliyorum Ecrin. Kendi yerimden çıkarak geleceğim. Ay kendi yerime, kendi tuzağıma düşüyorum ya. Geliyorum Ecrin.
Evet, kendi tuzağına düşmesi daha iyi olmaz mı?
Daha iyi ol. Geliyorum, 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 geliyorum. Allah!
Ne yapalım?
O ne be? Terminator gibisin ha. Gel lan buraya. Geliyorum. Arkadaşlar hemen geliyoruz.
Güzel.
Altınımı uyuyorum. Geliyorum Ecrin. Canını öldüreceğiz lan seni. Ben ben, ben şeyini kırayım yeterli. Git git lan buradan.
Öyle. Sen git.
Lan. Git lan aşağı. Şimdi gideyim de buradan şey alayım.
Dayı.
Geliyor. Allah ne oluyor? Creeper mı patlıyor?
Serap'ın evinde patladı. Serap boku yedi.
Vallahi mı? Ve Ecrin'in yatağını kırdım arkadaşlar.